İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Arkadaşlar selam. Counter-Strike 2 çarşamba günü akşam 11.40 itibariyle resmen çıktı. Şu an Steam mağazasında CSGO'yu arattığınızda Counter-Strike 2 çıkıyor direkt. CSGO'nun sayfasını komple değiştirmişler. Counter-Strike 2 yapmışlar. İncelemeler falan, oyunun çıkış tarihi bile hala Counter-Strike Global Offensive bilgilerini içeriyor. Fakat sayfa artık Counter-Strike 2 sayfası. CSGO'da Steam'den komple kaldırıldı. Counter-Strike 2'nin beta aşamasında eğer beta erişiminiz varsa CSGO'ya girerken Steam bir pencereyle size Counter-Strike 2 mi yoksa csgo mu oynamak istediğinizi soruyordu. Şu an o seçenek yok. Sadece Counter-Strike 2'ye girebiliyorsunuz. Yani böylelikle Counter-Strike Global Offensive erişimi artık herkes için bitti. Bu videoda da Counter-Strike 2 ile gelen tüm yenilikleri, patch notlarını, tüm değişiklikleri size elimden geldiğince anlatacağım. Ben Counter-Strike 2'nin çıkışıyla beraber yeni bir operasyon veya kasa, illa yeni bir içerik gelir diye bekliyordum. Fakat yeni neredeyse hiçbir şey yok. Oyun sadece full çıkış yaptı. Şimdi yeni gelen şeylere sırayla bakalım. Şimdi ilk olarak başarımlar sıfırlandı. Hiçbir başarım yok şu an oyunda. Bir tane başarım var. O da Counter-Strike 2'ye girdiğiniz gibi kazanıyorsunuz zaten. Önümüzdeki günlerde büyük ihtimal bu başarımları tekrar eklerler. Yeni başarımlar ekleyecekler büyük ihtimal. Şimdi oyuna geçecek olursak Counter-Strike 2'ye ilk girdiğinizde eğer CSGO'ya daha önce katılım gösterdiyseniz, csgo oynadıysanız iki tane eşya gelecek envanterinize. Bu iki şeyden biri csgo müzik kiti. Counter-Strike 2 ile beraber oyundaki bütün müzikler değişti. Bu müzik kitini de kuşanırsanız CSGO'daki müzikler aynı şekilde oyunda kullanabiliyorsunuz. Gelen diğer şey ise Global Offensive rozeti. Bu da CSGO'nun anısına verdikleri bir rozet. Bunu da profilinizde sergileyebiliyorsunuz. Gelen bir diğer özellik favorilere ekleme diye bir özellik. Bu şuna yarıyor. Mesela birden fazla müzik kitiniz var ve hani envanterden hep değiştirmek istemiyorsunuz. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bunları favorilere ekliyorsunuz. Mesela bu iki kiti ben favorilere ekledim. Teçhizat kısmına geliyorsunuz. Burada sağ tıklayıp favorileri karıştır derseniz favoriye aldığınız müzik kitlerini karıştırarak her el farklı müzik kiti kullanmaya başlıyor. Aynı şey skinlerde de geçerli. Skinlerinizi de favorilere ekleyip her oyun favorilerinizden rastgele skinlerle oyuna girebiliyorsunuz. Yani Fortnite'da falan da olan bir sistem bu. Yani bence eklenmesi iyi olmuş. Eğer çok çok fazla skin kullanıyorsanız ve çeşitli çeşitli envanterlerle oyuna girmek istiyorsanız bayağı basit bir sistem yani. Bunun dışında teçhizat kısmı bayağı değişti Counter-Strike 2'de. Eğer açık beta'da falan oynamadıysanız artık envanterinizde 4 tabanca, 5 orta seviye, 5 de tüfek taşıyabiliyorsunuz. Bunun şöyle bir farklı kısmı var. İstediğiniz gibi bunları dizebiliyorsunuz ve mesela tüfeklerde daha önceden M4A4 ve M4A1'i aynı anda kullanamıyordunuz. Fakat şu an M4A1 ile M4A4'ü aynı anda kuşanıp aynı roundda ikisinden birini seçip alabiliyorsunuz yani. Yine envantere gelecek olursak envanterde skin görünüşleri falan da bayağı değişti.
Özellikle hani CSGO'dakine göre bayağı farklı ve bu mini resimlerini falan bayağı değiştirmişler. Farklı duruyor yani. Özellikle bıçaklarda falan, buraya da ekrana şu an onun görüntüsünü koyarım zaten karşılaştırmada. O tarz bir değişiklik var. Mağaza kısmı eklenmiş. Şimdi CSGO'da her hafta bir drop şansınız vardı. Rütbe atladığınızda size iki tane drop veriyordu rastgele. Bunda da onu şöyle yapmışlar. Rütbe atladığınızda buraya 4 tane rastgele size hediye sunuyor ve siz iki tanesini seçip envanterinize alabiliyorsunuz. Hani normalde rastgele silah falan veriyordu. Burada da ister grafiti ister skin. İki tane skin çıkıyor genelde sanırım. Bir tane grafiti, bir de kasa çıkıyor. Onlardan iki tanesini seçip alabiliyorsunuz. Yeni ve popüler kısmı var. Bu yine CSGO'da da işte altta sticker kapsülleri falan alabildiğiniz bir kısım vardı. Orayı sadece mağaza kısmına getirmişler. Yani çok bir olayı yok. <laughs> Bir de Paris 2023 stickerları kalktı falan sandı herkes CS2 ile beraber. Çünkü CSGO kapanırken Paris stickerları falan ana sayfadan kalkmıştı. Fakat hala devam ediyor Counter-Strike 2'de de. Neden bilmiyorum. Yani 3 aydan fazla oldu ve bunlar hala mağazada. Hani eğer yatırımlık aldıysanız bunlardan bayağı bir beklemeniz gerekecek, fiyatı artsın. Ondan sonra pazar kısmı var. Burada bütün kasaları görebiliyorsunuz. Fakat tıkladığınızda Steam pazarında açıyor size. Yani oyun içinden alma gibi bir şansınız yok. Araçlar kısmında da yine depo, isim etiketi, StatTrak falan alabiliyorsunuz. Mağaza kısmı böyleydi. Oyun kısmında da şöyle farklılıklar var. CSGO'da olan bazı oyun modlarını kaldırmışlar. Mesela silah yarışı vardı CSGO'da. Ben bayağı seviyordum. Silah yarışı şu an yok. Ölüm maçı var. Fakat ölüm maçında da şöyle bir değişiklik var. Artık herkes tek oynanıyor ölüm maçları. CSGO'da takım iki takım olarak oynanıyordu. Hani friendly fire falan yapamıyordunuz. Bunda önünüze gelen herkesi vurabiliyorsunuz. Eliniz ısınsın diye giriyorduysanız sizin için pek bir sorun edeceğini sanmıyorum. Hatta daha bile iyi olabilir ama çok kaos oluyor bence. Çünkü spawn noktaları falan, yani düşmanın yanında falan spawnlanıyorsunuz. Bir anda kafanızı yiyip ölüyorsunuz. Birazcık karışık oluyor yani. Ben CSGO'daki takım modunu tercih ederdim ama olsun, öyle bir değişikliğe gidilmiş. Ondan sonra seçkin kısmı var. Bunu daha önce bir shorts'ta anlatmıştım. Elo sistemiyle buradan rekabetçi oynayabiliyorsunuz. Birazcık Faceit gibi yani. Büyük ihtimal rekabetçi olarak herkes artık bunu oynayacak. Rekabetçide de şöyle bir değişiklik var. Oynadığınız maplerde rank alıyorsunuz. Her map'te ayrı bir rankınız oluyor. Yani asıl şu anki rank sistemi seçkene taşındı diyebiliriz. Yoldaş hala var oyunda fakat 4 map'e indirmişler. Normalde yoldaşı 9 map'te oynayabiliyordunuz fakat şu an 4 map var. Basit eğlence modu hala duruyor. O hala aynı. Onda bir farklılık yok. Map pool'ları da aynı. Bunun dışında eksik olan şeyler ise hani dediğim gibi silah yarışı var. O keşke getirselerdi. Yani ileride gelir diye tahmin ediyorum fakat yani şu an olmaması biraz üzücü. Onun dışında Danger Zone yok.
Danger Zone bu CSGO'da Battle Royale moduydu. Yani oynayanlar var mıydı bilmiyorum fakat belki çok popüler olmadığı için Valve kaldırdı oyundan. Çok bilmiyorum yani. Bir de rekabetçide kısa maç vardı normalde CSGO'da. O da yok. Büyük ihtimal seçkin eklendiği için kısa maçı eklemediler diye düşünüyorum ben. Çünkü seçkinde 24 round oynanıyor maçlar artık 30 round yerine. Kısa maçta 16 round zaten. O yüzden seçkin geldiği için büyük ihtimal kısa rekabetçi maçları eklemediler yani. Patch notlarına gelecek olursak Counter-Strike 2 artık erişilebilir ve bedava oynanabilir. Premier'in birinci sezonu başladı. Burada bir takım gameplay bug'larını falan çözmüşler. Onları anlatmışlar. Tavuklar artık Vertigo'dan aşağı düşebiliyor. Ses kısmına gelecek olursak burada da yine birçok hatayı düzeltmişler. Yine animasyonlarda da bazı animasyon hataları varmış. Onları düzeltmişler. Matchmaking kısmında şöyle ilginç bir şey var. Eğer bir arkadaş grubuyla oyun giriyorsanız ve o arkadaş grubundan biri veya birileri ban yediyse, kalıcı banlandıysa hileden olabilir. O arkadaşınızla oynayan bütün oyuncular profil ranklarını ve CS ratinglerini kaybediyorlar. CSGO'da da zaten buna benzer bir şey vardı. Eğer bir arkadaşınız sizi boostluyorsa veya bir grupla full oyun giriyorsanız ve oradan biri banlanırsa winleriniz siliniyordu. Fakat bu denli büyük bir şey değildi. Bu güzel olmuş bence o yüzden hile yapanları cezalandırmak için. Premier kısmında eğer elonuz çok yüksekse düşük elolu veya elosu olmayan insanlarla maç giremiyorsunuz. Öyle bir update var. Map kısmında birçok map'te bug fix yaptıklarını yazmışlar. Inferno'ya ekstra bir zil eklenmiş. Bu kısımda Counter-Strike 2'de demo oynatma özelliği yoktu. Full çıkışıyla beraber demo izleme özelliği de eklenmiş. Menü arka planı olarak Office ve Vertigo'yu seçebiliyorsunuz artık. Bu arka planlar aynı zamanda kasa açımına da yansıyor. Normalde CSGO'da kasa açarken herhangi bir arka plan bir şey yoktu. Bunda kullandığınız arka plan üzerinden açıyorsunuz kasayı. Öyle bir değişiklik var yani çok cacık bir şey, önemli değil yani. Bazı skinler baya farklı gözüküyordu. CSGO'da çok iyi gözüken skinler Counter-Strike 2'de kötü gözüküyordu veya tam tersi olan durumlar vardı. Bunlar üzerinde değişiklikler olmuş yine. Son olarak da ajan gözlerine animasyon eklemişler. Bunu şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Sağa sola bakıyorlar ve böyle gözlerini falan kırpıyorlar. Baya korkunç duruyor. Niye böyle bir <laughs> değişiklik getirdiler bilmiyorum yani. Son olarak yine Counter-Strike 2'nin betasını oynamadıysanız ve yani oyundaki oynanış hissiyle alakalı bir fikriniz yoksa orada da bayağı bir değişiklik var. CSGO'dan bayağı farklı bir oynanış hissi var oyunda ve spreyler CSGO'daki gibi asla değil. Çok garip hissettiriyor. Düzgün sprey yaptığınızı sanıyorsunuz. Hani CSGO'da vurabileceğiniz adamları aynı spreyle Counter-Strike 2'de vuramıyorsunuz. Bu tarz değişikliklere zamanla alışılır. Pek bir problem olduğunu sanmıyorum. Yani oynanış açısından bir farklılık bekleyin yani. Yani Counter-Strike 2'de gelen yenilikler bu kadardı. Kendi açımdan şöyle söyleyeyim, benim hiç beklediğim gibi olmadı. Ben dediğim gibi hani birçok içerikle falan gelmesini bekliyordum ve umut ediyordum. Yani bayağı açık betadaki haliyle aynı şekilde oyunu sürdüler ve CSGO'yu da kaldırdılar komple. Çünkü hani Counter-Strike 2 ve CSGO olarak oyuncuların bölünmesini istemiyorlar. Herkesin Counter-Strike 2 oynamasını istiyorlar. Dediğim gibi kısa süre içinde büyük ihtimal yeni kasa veya yeni bir operasyon falan illaki gelecek. Son operasyon üzerinden de zaten tam 2 yıl geçmiş yani. 2021'in Eylül ayında çıkmış Operation Riptide. Yani büyük ihtimal yeni operasyon falan gelir. Umarım oyunu da daha toparlarlar. Keşke bu haliyle çıkmasaydı. Çünkü dediğim gibi hala bug'lar olsun, hile problemleri falan çok var. Ne kadar doğruydu böyle bir çıkış yapması oyunun bilmiyorum. Fakat dediğim gibi benim çok hoşuma gitmedi. Bir de olayın şöyle bir kısmı var. Valve Counter-Strike 2'yi ilk betasıyla falan açtığında bu yaz çıkacağını söylüyordu. Yaz bitti. Adamlar da büyük ihtimal yani tam artık çıkaralım, üzerine yavaş yavaş koyarız yine falan gibi düşündüler. Oyunun gün geçtikçe iyiye gideceğinden bir tereddütüm yok yani. Dediğim gibi toparlayacaklardır her şeyi yavaş yavaş. Ve umarım yakın zamanda yeni bir kasa, yeni bir operasyon getirirler de bize de yeni içerik çıkar deyip videoyu bitiriyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakıyorsunuz. Öpüyorum. Görüşürüz.